döveceğim. Aldım çocukları 4-5 kişi hepsini dövüyorum, video çekiyorum. Bir ona vuruyorum, bir ona vuruyorum. Bir onun bu boynunu kırıyorum, bir onu. Uçan tekmeler falan. Bir baktım bir ayda 1 milyon takipçi ulaştı. Abi adam kral ya şimdi. Yanlış anlamadı, yapıyor bu işi.
Döverek.
Aa, şu an yok. Şu an şiddete karşıyım asla. O zaman işte yükselelim diye yapıyorduk. I love you too baby. Bremen Betty. Of of bırak, neler yapıyorsun böyle? Of. Full.
Of of.
Kaç dakika kaldı? Anlıyorum.
Neye kaç dakika kaldı?
Şeyin bitmesine. 7 dakika kalmış.
Ne?
Sen de görünmüyor mu?
Yo.
Şeysin ya sen, düşüksün.
Geçen gün gözüküyordu, şu an gözükmüyor.
Şu an hediye atmıyorlar sana. Onlar hediye attıklarında sıraya giriyorsun.
Ha. Ya bilmiyorum ben.